Z Talk kanalından merhaba arkadaşlar. Tekrar birlikteyiz. Ee, bugün kıyamet senaryosundan bahsedeceğiz. Evet, belki duyduğunuz zaman içiniz kararmış olabilir. Benim de içim kararıyor. Sanmayın ki ben çok mutluyum. Yani ben şu an konuşurken bile e, kendimi ha ne diyeyim bunları anlatırken çok mutlu hissetmiyorum. Hiç mutlu hissetmiyorum. Mutluluğu unutalı yıllar oldu ya. Biz sizden daha kötü, yani sizden daha sıkıntılı durumdayız. Niye biliyor musunuz? Biz bu yükü taşıyoruz. Sizler bizi dinledikten sonra gidiyorsunuz evinize. Belki hani başka konulara odaklandığınız için bu kadar yük yok. Biz bu yükü yirmi dört saat taşıyoruz. Çünkü ben buradan yayından çıktıktan sonra ne yapıyorum? E tekrar e, o şeytani yapının bütün yayınlarını okumak zorundayım. İşte Time'dan tutun Economist'e kadar, bilmem The Guardian'dan tutun e, New York Times'a kadar, neyse aklıma gelenleri sayıyorum. Bakmak zorundayım. Ne yazmışlar, ne etmişler, neyi planlıyorlar. Yetmiyor yayınları, televizyon yayınlarını izliyorum. Yetmiyor programları izliyorum. Yetmiyor dünyada nasıl bir takım e, hani kötü, e, bu tür planlar dönüyor. Oralara bakmak zorunda kaldığımız için tabii ki psikolojimiz e, ne derler e, sıkıntılı. Yani ne oluyor? Uyku sistemimize yansıyor. Mesela uyku yüzü görmeyeli ben dört yıl oldu. Doğru dürüst uyuyamıyorum. Uy- uyutmuyor. Çünkü devamlı kafanın içinde bu tür düşünceler dönüyor. Ha, kötü mü? Değil. Şu açıdan kötü değil. En azından biz kitlelere bir şeyler anlattığımızı düşünüyoruz. Evet, çoğunluk bize hani itibar etmeyenler olsa da bize inananların her geçen gün artan, artan sayısı bizleri mutlu ediyor. Bu da bizim kazanımımız. Çünkü biz bu işlerden bir e, kazanç beklemeden konuşuyoruz. Yani ben bilmem ne şirketinin adına konuşmuyorum burada ya da şu iyidir işte o kötüdür diye bir mal reklamı da yapmıyorum. Biz sizlere gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz. Bu nedenle bugünkü konumuz da kıyamet senaryosu. Çünkü adım adım tarım krizi geliyor. Tarım krizi geldiği zaman, bakın tarım krizi dediğimiz şu. Şu anda kriz başladı. Çoktan başladı. İki yıldır kendimizi yırttık. İki yıldır tedbir alın dedik. Tedbir alın, geliyor geliyor, Türkiye'nin içine kadar girdi dedik. Tedbir alınması gerekiyordu. Bugün market raflarında o fiyatların füze gibi yükselmesinin sebebi iki yıl önceden alınmamış tedbirlerdir. Bir kere bunu net konuşayım. Kimse kusura bakmasın. Gelelim ikinci konuya. Bundan sonraki olay nasıl olacak? Bütün dünyada gıda sektöründe inanılmaz bir yükseliş var. Çin bunu iki bin on dokuzda gördü. Biz niye görmedik? iki bin on dokuzda Xi Jinping çıktı, yüz bin askerin önünde dedi ki iki bin yirmi iki yılında gelecek olan savaşa hazır olun. Bakın o çok gizemli bir konuşmadır. iki bin yirmi ikideki Rusya savaşını mı öngördü? Yoksa bir de Dünya Savaşı'ndan bahsetti. Yani Çin bunu öngördü. Konuşma kayıtları var, açın bakın. Yetmedi, kıtlık geliyor dedi iki bin yirmi ikide. Bu yüzden dedi elinizden geldiğince tahıl ürünlerine Stoklayın. Garip olan buydu. Benim çok tuhafıma gitmişti. Daha ortada pandemi de yoktu. Ve aynı Çin sekiz ay önce dedi ki iki bin yirmi iki yılında her türlü turistik faaliyeti yasaklıyorum. Sınırımı kapatıyorum. Buraya gelmek isteyenlere çok zorluk çıkaracağım. Gelmeyin. Halkımı da göndermiyorum dedi. Ve aynı gün halkına dedi ki alabildiğiniz kadar tahıl ürünleri alın. Size kolaylık da sağlayacağız, zam yaptırmayacağız. Evinize yıkın. Ve şu an Çin tarım ülkesi olmamasına rağmen hepimizden rahat durumda. Çünkü evlerine stok yaptırdı insanların. Peki biz bunu niye göremedik ülke olarak? Bizler bunu açıkladık. Ben açıkladım, diğer arkadaşlarım. Kayıtlarımız YouTube'da duruyor. YouTube kanallarımızda duruyor. Ne var ne yok programında duruyor. Z Talk'ta duruyor. Hadi Z Talk yeni. Ama e, iki yıl önceki Ne var ne yoklara bakın. Bağırdık. Geliyor dedik. Ekonomik çöküntüyle birlikte kıtlık geliyor dedik. Şu anda birileri diyecek ki ya marketlerde mal var. Hayır. Bu mal değil. yüz lira, iki yüz liraya siz et veya da peynir alıyorsanız burada bir kıtlık vardır. Bakın bunun adı gizli kıtlıktır. Yükselir, önce yükselir. Çünkü ne olur? Mal değere binmiştir. Enflasyon bunun şeyidir, bahanesidir. Yani burada tedarik zincirleri de kırık. Çünkü köylülüğü yok ettin. Köylülüğü yok edersen bedeli bu olur. Şimdi fiyatlar yükseliyor. Fiyatlar yükseldiği zaman alım gücü azalıyor. Bugün markete gidip herkes o fiyatlardan onları alamıyor. Bunun sonucu ne yazık ki, ne yazık ki böyle devam ederse, şu an var demiyorum ama engellenemediği takdirde gizli açlık demektir. Gizli açlık çok büyük tehdittir. Bu bir. İki, e, bu dünyada da aynı şekilde. Bugün Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de tanıdıklarım var. Aynı şekilde şikayet ediyorlar. Yani abartmasız söylüyorum. Hocam diyorlar inanılmaz yükseldi fiyatlar. Bir süre sonra bu yükselen fiyatlara, fiyatlar da ki malları bulamayacağız. İşte sorun o zaman başlayacak. Çünkü ekim, köylünün yapmış olduğu ekim azaldı. Peki dünyayı ele geçiren dört büyük tarım şirketi ne yapıyor? Onlar ellerini ovuşturuyor. Zaten onlar tohuma anormal zam yaptılar ki fiyatlar yükselsin, İnsanlar açlıkla karşı karşıya kalsın. O dört büyük tarım şirketi zaten benim sözünü ettiğim Illuminati dediğimiz o yapının direkt malı. Yani bunu çok açık ve net söyleyeyim ki olay net anlaşılsın. Ellerini ovuşturuyorlar. iki bin lira olan kilosu tohumu on bin liraya çıkardılar. Bilerek yapıyorlar. Köylü alamasın, alırsa da çok yüksek fiyatı satsın diye. Doğal olarak bir süre sonra Bu malları biz bulamayacağız. Bunun adı gerçek açlığa dönüşecek. Çünkü savaşın da etkisiyle özellikle Rusya-Ukrayna savaşı bakın çok kilit noktada çıkartıldı. Burada da akıllı olmak lazım. Yani dikkat edersen perde arkasında iki ülkenin de dünyanın tohum ambarı, pardon buğday ambarı olduğunu görürsünüz. Yani Rusya'nın kara buğdayı çok ünlüdür. Biz oradan çok yüklü miktarda buğday alıyoruz. Bunu da söyleyeyim. Alıyorduk. Ve Ukrayna'dan da alıyorduk. Peki yiyor muyduk? Hayır. <clears throat> Pardon. Bu aldığımız tohumları işliyorduk makarna fabrikalarında. Çok büyük miktarda makarna fabrikası var Türkiye'de. Hem içeriye hem de yurt dışına makarna satıyorduk. Konya ve civarında Anadolu'da üretilen e, şeyler, e, buğdayları da ekmeklik olarak kullanıyorduk. Ama geçen yıl kuraklık oldu. Kuraklık nedeniyle buğday açığı meydana çıktı. Bu buğday açığını Rusya'dan tamamladık. Bu sene havalar evet iyi gitti. Şansımıza, şans eseri. Belki bu sene daha yüksek miktarda bir ürün olacak. Bu Rus buğdayına ihtiyaç duymayabiliriz, Ukrayna buğdayına. Ama gelecek sene havaların bu şekilde yağışlı gideceğinin garantisi yok. O zaman nasıl olacak? Tekrar o ülkelere yalvarmak zorunda mı kalacağız? E, Ukrayna yok. Ukrayna Suriye'ye döndü. Oradan nasıl buğday alacağız? Rusya, Putin, bugün şimdilik aramız iyi. Yarın bize dirsek göstermeyeceğinin garantisi mi var? <clears throat> Şöyle düşünün. Biz e, ülke olarak hani Rusya'dan çok büyük miktarda doğal gaz alıyoruz. Yarın ters düşersek ki Avrupa'ya her an yapabilir. Türkiye'de de bir sıkıntı çıktı. Vermiyorum doğalgazla buğdayı dese. Yani gerçek anlamda sıkıntıya girer miyiz? Gireriz. Peki bunun tarıma yansıması nasıl olacak? Gün geçtikçe azalan gıda miktarı ki tahıl ürünleri insanları, büyük kitleleri doyuran ürünlerdir. Yani işte süt, peynir falan eyvallah onlar hani daha pahalı sınıfa giriyor. İşte zeytiniydi, etiydi ama bir taraftan da tahıl ürünleriyle bu açlığı baskılarken bir problem çıkıyor. Sağlık problemleri. Bu kadar kötü beslenen tahıl ürünleriyle sırf karbonhidratla beslenirseniz bağışıklık sisteminiz çöker, sıradan bir gripten ölürsünüz. Bu size bir şey hatırlatıyor mu? Bana hatırlatıyor. Neyi? Pandemi yüzünden ölen insanları. Kaç kişinin o insanların bağışıklık sistemi ne haldeydi? Gerçekten merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Aldığımız bütün bu ürünler hibrit tohum, tekrar üstüne basarak söylüyorum. Bu hibrit tohumlar bizim vücudumuzu besliyor mu sanıyorsunuz? Vitamin mi aldığınızı sanıyorsunuz? Ben cevap vermiyorum, bilenlere sorun. Bakalım neler alıyorsunuz? Neden bir yemek yedikten iki saat sonra, bir saat sonra tekrar acıkıyorsunuz? Bunun sebebini biliyor musunuz? Eskiden dedeleriniz, nineleriniz sabah yerlerde öğlene kadar tık demez, bir de e, o tarlalarda çılgınca çalışırlardı.
Öğlen yediklerinde de aynı, akşam yediklerinde de aynı. Hiçbir şey değişmezdi. Ne oldu birdenbire? Ne oldu birdenbire? Bir saatte bir acıkmaya başladınız. Sebebini iyi düşünün. Yani bunları ben çok söylediğim zaman tabii alınan firmalar da oluyor. Çok konuşmuyorum bu konuda. Az yani gene konuştum ama o kadar konuşmak istemiyorum. Şimdi bütün bunların sebebine, şeyine, sonucuna baktığımızda bir kıtlık geliyor. Bu kıtlık geldiğinde de bunu gören birçok ülke var. Kıyamet ambarları kuruldu. Bakın, kıyamet ambarları kuruldu. Bunlardan bir kısmı, bir tanesi Norveç'te kıyamet ambarı, en ünlüsüdür o. Ama o Norveç'te kurulanın şöyle bir özelliği var. Norveç'in e, bayağı yani galiba denizin ortasında bir ada, ulaşıma imkansız, özel olarak gemiler gidiyor. Özellikle seçilmiş karların altında bir e, devasa, ne diyeyim, yerleşim alanı gibi bir alan, e, milyonlarca tohum, eski ata tohumları. Bak, hibrit tohum yok orada. Bildiğiniz şu an ortadan kaldırılan, bizim bulamadığımız hani ata tohumları var ya, dünyanın her yerinden toplanmış. Türkiye'den e, patates tohumları var, buğday tohumları var Türkiye'den. Ama Türkiye'de o buğday tohumları belki vardır hani özel saklanan bir yerde ama halkın elinde yok şu anda. Onlar orada tutuluyor. Ee, o şekilde hayatı sürdürmek, ileriki zamanda nükleer savaş çıktığında gerçek anlamda kalan insanları gerçek tohumlarla beslemek amacıyla kıyamet ambarı kurulmuş durumda. Dünyanın her yerinde bu tür kıyamet ambarları var. Belki ileriki dönemde Türkiye'deki kıyamet ambarları var mı yok mu? Varsa nasıl hani oralar dizayn ediliyor anlatırım. Bugün süremiz doldu. Hoşça kalın.